Ve zırh kabiliyeti yeni nesil, ancak yeni nesil tank savar silahlarıyla delebileceğiniz zırhlılardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi at, o yaptıkları, kendi yaptıkları Yasin diye isimlendirdikleri şeyler e, R P G'nin çift başlıklı dediğimiz e, sistemlerinden.
Evet. Hı hı.
Bunlarla bir tankının içindekileri vurma şansları çok çok az.
Hı hı.
Yani çok önemli bir yere gelmesi lazım. Çok yani bir önemli bir hassas bir yerine gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Oradan vurabilirseniz ancak yapabilirsiniz. Ama tankı durdurabilirsiniz. Yani işte paletlerine doğru gönderirsiniz. Oraya atarsınız. Tankı yavaşlatabilirsiniz. Gelişmiş tank savar silahları olmuş olsaydı, bakın bugün buraya kadar gelinmezdi zaten.
Hı hı.
Ellerindeki bulunan silahlarla yapıyorlar. Bazen Rusların kullandığı e, gelişmiş tank savar silahlarından olanları nadir kullanıyorlar.
Hı hı.
Yani çok önemli yerlerde kullanmaya çalışıyorlar.
Anladım.
Onlarla vurduklarında ancak tankları veya zırhlı araçları etkisiz hale getiriyorlar. Şimdi tabloyu şöyle koyalım. Bakın. İşte bakın şu onların Merkava'dan bozdukları şu Merkava tankı.
Hı hı.
Bakın o Merkava tankı. Yine Merkava tankından bahsediyoruz. Yavaş yavaş ilerliyor deniyor ya. Aslında ilerledik yerlerin tamamı. Arkadaşlar o haritamız var diye bir tane bizim hazırlattığımız e, Batı Şeria'ya gösteren. Onun üzerinden de biraz okuma. Bakın bütün görüntüleri görüyor musunuz? Bütün görüntülerin tamamı işte Merkava tank dediğimiz bu tank.
Evet. Hı hı.
İşte şu da e, zırhlı personel taşıyıcıları dediğimiz e, sistemler.
Peki o zaman Hamas diyor ya yüz otuz altı zırhlı imha ettik diye.
Bakın etkisiz hale getirmiştir. Şöyle etkisiz hale getirmiştir. İlerlemez, ilerleyemez hale getirmiştir.
Anladım.
Çünkü e, onun yani iç, imha dediğimizde daha çok şöyle diyelim.
İmha diyemeyiz buna.
İşte tankı vurduğunuzda tankın içine kadar girer mermi ve içerideki, işte durun şöyle mesela, vurdunuz tank.
Hı hı. Hı hı.
Tankın asıl vurduğunuzdaki sistem şu. Vurdunuz. Bu tankın içinde bir sürü şey var. Şu toptan attığınız mermiler var.
Hı hı.
O mermiler içeride. İçeride binlerce derecelik bir ısı oluşuyor. Ve ısıyla içindeki bütün e, mühimmatlar bir anda patlamaya başlıyor.
Hı hı. Hı.
O patladığında bu tank neredeyse e, ikiye ayrılıyor. Yani basınçla ikiye ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü içeride yani yaklaşık e, kırkın üzerinde e, mühimmat var.
Hı hı.
Yani kırkın üzerinde mühimmat var. Onların patlaması bu tankın içindeki bütün insanlar etkisiz hale geliyor. Ama
O Yasin yüz beş üzerine bırakıp kaçtıkları.
şimdi o, onlar çoğunlukla şunu yapıyorlar.
Orta göbekten vuruyorlar, üst göbekten.
Tankı tankı ya etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar
Evet.
Hı hı.
ya da dönemez hale getirmeye çalışıyorlar. Yani e, çünkü sonuçta üstündeki şu sistem dönecek ve etki
Oradan vuruyor.
Tabii.
yerlere atış yapacak. Hı hı. Siz patlattığınızda ya bunu sistemi devreden çıkartmaya çalışıyorsunuz ya da en hassas olan yer şunun altında palet var. Şuradan patlattığınızda aşağı doğru sistemi engelliyorsunuz ve tank ilerleyemez hale geliyor.
Hı hı.
Tank duruyor.
Hı hı.
yüz otuz dört tane tankı eğer olsaydı ellerinde gelişmiş tank savar silahları, aynı Hizbullah'ta olduğu gibi, bugün kayıplar konuşulurken bu kayıplar binlerin üzerine çıkmıştı, asker kayıpları. Hı hı. Çünkü bir tankı vurup vuruyorsunuz ve içine mühimmatı sokmuşsanız o tanktan hiç kimsenin sağ çıkması mümkün değil. Çıkamaz. O kadar bir zaman yok.
Hepsinde İsrail askeri mi var?
Efendim?
Hepsinin içinde İsrail askeri mi var?
Tabii hepsinde İsrail askeri var. Şöyle söyleyelim. Bu tankın, bu tankın özelliği başka bir özelliği daha var. Bu tank normalde diğer tankların içerisinde personel taşınmaz. Merkava tanklarının içinde bile özellik olarak personel taşıyabiliyor. Yani o tankın personelin dışında arka kısmında yok.
İki kişilik değil mi?
E, yani şeyine göre, e, mühimmatına ve malzeme durumuna göre dört kişiye yakın hmm.
O başka bir.
personel taşıyabiliyor. Şimdi bu böyle bir şeyden bahsediyoruz. Tanktan bahsediyoruz. Siz her tankı vurduğunuzda etkisiz hale getirseniz aslında her tankta yedi tane kişi vurmuş olmanız lazım. Hmm. Çünkü o patlamayla hiç kimsenin kurtul... zaman kalmıyor. Tankın içine mühimmat girdiğinde hiç kimsenin kaçmak için bir zamanı kalmaz.
Hı hı.
İçerideki ısı o kadar büyük bir ısı ki.
Hı hı.
O ısıdan hiç kimsenin kurtulması mümkün değil. Zaman bırakmıyor. Vuruyorsunuz ve tank anında e, patlıyor. Ama gelişmiş tank savar silahlarıyla. Demin bir şey gösterdiniz ya. Dediniz ya sapanla.
Hı hı.
Şu anda ellerinde, ellerindeki buldukları silahlar ve yaptıkları silahlar ancak tankları durduruyor.
Hı hı.
Yani ilerlemesi engelliyor. Veya yanında ilerleyen ilerleyen piyadeler varsa onları etkisiz hale getiriyor.
Bir izleyelim bu görüntüyü.
Asıl olay ne zaman başlayacak onu söyleyeyim ben size. Demin görüntüler vardı ya, piyadelerin ilerleme görüntüsü vardı ya arkadaşlar.
Tamam, o da geliyor.
Şimdi mesela işte şu, şu bakın şu bu el yapımı bir e, şey. Tank savar silahından bahsediyoruz. Bu el yapımı, yani kendi imkanlarıyla yaptıkları bir tank savar silahından bahsediyoruz. Bakın şimdi yaklaştı, bakın vurdu.
Ama çok yok mu bu tank savar silahlardan ellerinde?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde e, başka bir gelişmiş tank savar silahıyla vurmuş olsanız patlamanın etkisiyle o tank, tankın ikinci bir patlamasını daha görürsünüz. Hmm. O tankın içindekiler patladığı için çok daha yüksek bir patlayıcıyla e, patlayıcıyı görürsünüz. Hı hı. Şu anda ellerindeki bu kendi yaptıkları tank savar silahlarıyla ancak zırhlı araçları oldukları yerlerde durduruyorlar. İçindeki personelin dışarı çıkmasına yol açıyorlar.
Anladım.
İlerleyemez noktaya getiriyorlar. Hı hı. Zaman zaman tankları vuruyorlar. Veya işte ne diyeyim ona gidecek olan mühimmat taşıyan ikmal araçlarını vuruyorlar. Hı hı. Ama Merkava tanklarını vurabilmeleri için ve gerçekten içinde, içine girebilmeleri için gelişmiş tank savar silah sistemlerine ihtiyaçları var. Hı. Onlar olmadan şu ana kadar yaptıkları gerçekten söylüyorum çok zor bir şey. Hı hı. Yani siz dünyanın kendileriyle övündükleri bir tankın karşısına R P G ile çıkıp bu kadar yakına gireceksiniz.
Ve yakından da, yani şurada gördüğünüz mesafe çok uzun mesafe değil. Evet. Hani kamera açısından çok uzak gibi gözüküyor. Şurası taş çatlasın en fazla yetmiş seksen metre.
Doğru.
yetmiş seksen metre yaklaşacaksınız, yetmiş seksen metreden vuracaksınız. Vuruşun sonunda bu tank veya zırhlı araç olduğu yerde kalıyor.
Hı hı.
Yani böyle bir sistemden bahsediyoruz.
Bu alev patlayıcının alevi mi? Yani şey R P G.
E, o şeyin patlama alevi. Yani e, attıkları R P G'den kaynaklanan bir patlamayı görüyorsunuz. Hı hı. Asıl ikinci patlamayı bekleyeceksiniz. İkinci patlama, yani vurdunuz, ikinci patlama içeriden daha büyük bir patlamaya yol açar.
İçindeki mühimmat.
Hı hı. Çünkü içeriye girdiğinde o içeriye giren patlamayla beraber çok daha büyük bir şoku görürsünüz. Şimdi şuraya doğru ilerlemeye başladılar. Şuradan, bakın şuradan şuraya girecekler. Şu yoğunluğa girecekler. Şimdi bu yoğunluğa girmeye başladıklarında demin gördüğünüz tank görüntüleri olmayacak. Evet, geniş caddelerden gidebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bakın şurada sokakları görüyorsunuz değil mi? Bunlar belli oranda tanklarla ilerlenebilecek yerleri gösteriyor. Ama şuraya gireceksiniz. Şuraya gireceksiniz. Şuraya gireceksiniz. Şuraya gireceksiniz. Buralara girmeye başlayacaksınız. Siz hep sokakları tutarak gidemezsiniz ki. Her her sokağın arasında ilerleme şansınız yok. Yani tankla gidebileceğiniz yer belli alanlar. Hı hı. E peki buralar ne olacak? Buralardaki e, Hamas e, üyeleri ne olacak? Şimdi tam oraya geldiler. Hı hı. Şu ana kadar tankın vurma e, vurma ve e, zırhından korunarak geldiler. Hı hı. Ama burası bitti. Bundan sonra o tanktan inmek zorundalar. Hı. Şimdi tam o, tam o noktaya geldi. Hı hı. Buradan sonra nasıl ilerleneceği, hı hı. başından beri söylüyoruz çünkü. Süre uzadıkça ve e, her gece bu çatışmaların içinde kalan birimlerin orada kalma süreleri uzadıkça hı hı. en sonunda nereye doğru gidiyorsunuz biliyor musunuz? Peki İsrail ordusunun ne kadarı böyle e, özel eğitimli ve bu işi yapabilecek olan mevcudat?